Merhaba canlar. Buradaki neredeyse bütün arabalar çizim ay şeydir. Satılıktır. Oyun parasıyla. Bu kırk milyon mesela Doblo. Sirenli mirenli. Hemen geçeceğim çünkü shorts videosu. Squid Game çizimli Coin'li sanırım, Rolls Royce ama coin sanırım ama. Ondan sonra camı çatlak B M W. Böyle birisine şey gibi vurmuş gibi böyle. Bir tane daha Squid Game çizimi. Bu bir milyon falan eder. İstiyorsanız yorumlara yazın. Monster Enerji şeysi. Şu Monster'ın şu şeyini yapmak için çok uğraştım. Bu arabalar, yani bu araba bayağı ediyor. Ondan sonra bu polis sirenli değil ama. Değil ha. Ondan sonra bu çizim. Bu çizim de satılıktır oyun parasıyla. Benzoy çizimi. Hemen. Evet, ondan sonra Supra'mız var. Çim, şimşek çizimli. Çakarlı. Arka, arka jantı değişik. Ön jantı değişik. Supra. dokuz yüz yirmi altı H P. Koskocaman, benden kocaman şeyi var. Neydi? Rüzgarlığı. Drift ayarlıdır. Haberiniz olsun. Başka Mini Cooper satılıktır. Buna da hatta size hediye edebilirim istiyorsanız. Jantın içi parlıyor. Haberiniz olsun bakın. Jantın içi parlıyor böyle. Böyle arkadaşlar. Ondan sonra Lana'mı sat ay şey yapmaya çalıştım bunu, Renault geliyor. Bak, taksiyi yaptım. Ondan sonra şu böğü yapmak için çok uğraştım. Bu da satılıktır. Arkasında Porsche şeysi. Ama bunun rengini falan değiştireceğim. Cam rengini falan. Böyle yine krom gibi bir şey böyle. Bu da yeni katılan ailemize böyle bir tane araba. Opel Corsa. Böyle. Üstünde şey falan var böyle. Baya güzel bir tane araba. Hepsi satılıktır ama bu hariç bir de diğer diğer arabalar falan. Hatta istiyorsanız Tofaş'ı da hediye edebilirim. Başka göstereceğim çizim kaldı mı? Hmm, gösterdik. Başka çizim kalmadı vallahi. Hadi hepinize görüşürüz. Bay bay.